Bu derste layout yapılanmasını göreceğiz. Önce ihtiyacın nereden doğduğunu anlamaya çalışacağız. Sonra kullanıma geçeceğiz. Bu bölüm için View Structure adında bir proje oluşturdum. Startup dosyasındaki konfigürasyonları ve katmanlarımı hazırladım. Sizler de bu altyapıyı hazırladıktan sonra dersimize başlayabiliriz. Öncelikle Home Controller'ımı oluşturacağım. Home Controller. İçerisindeki index action'ının view'ını açalım. Index. İçerisini temizliyorum. Burada bir header bölümü için navbar kullanacağım. Bunu da W üç School'dan alacağım. Gelin tarayıcımızı açalım. Google'a W üç Schools yazın. Burada birçok farklı dil için tutorial'lar var. Siteye giriş yapıyorum. Sol üstte tutorial'lardan Learn Bootstrap'i seçeceğim. Karşıma iki seçenek geliyor. Ben Bootstrap üç ile devam edeceğim şimdi. Bu daha basit çünkü. Sol taraftakini tıkladım. Sol taraftaki listeden de navbar'ı bulup seçin. Tıkladım. Karşıma gelen ekranda farklı navbarlar bulunuyor. Ben bunlardan ilkini değil de şöyle aşağı doğru biraz daha inin. Inverted Navigation Bar yazan kısmı. Siyah olan navbar'ı Try it yourself diyerek açacağım. Bunun kullanımından da biraz bahsetmiş olalım. Yukarıda bakın kodlarımız yer alıyor. Aşağıda da çıktıyı görüntüleyebiliyoruz. W üç School'da bu şekilde tutorial'larla ilerleyebiliyorsunuz. Çok güzel bir kullanımı var bence. Run diyerek çalıştırıyorsunuz ve karşınıza böyle bir görüntü elde edecekmişsiniz. Onu söylüyor. Şimdi ben buradaki kodların hepsini alacağım. Şu kod kısmına gelip Kontrol A yapıyorum ve hepsini kay- kaydediyorum. Kontrol C ile aldım. Projeme gidip index C S H T M L'ime yapıştıracağım. Burada tabii birkaç değişiklik yapacağız. Yukarıya gelip tag helper'ımızı ekleyelim mesela. Add tag helper diyorduk hatırlarsınız. Yıldız virgül Microsoft nokta A S P nokta net Core nokta M V C nokta tag helpers. Bunu ekledim. Aşağıya gelip şurada üç tane sayfa var. Hatta dört tane. Bunlardan birini kaldıracağım. Benim için üç sayfa yeterli. Birincisi Home sayfasıymış. İkincisi Page bir. Üçüncüsü de Page iki olsun. Bunları değiştirmeyeceğim. Sadece şuradaki href'leri değiştirelim. Bunun için gelin Home Controller'ımıza geri dönelim. İki tane daha sayfa oluşturalım. Şöyle Page bir ve Page iki. İsimlerini de öyle yapalım madem. Page bir ve Page iki. Bunların da view'larını oluşturalım.
Page bir. İçerisindeki her şeyi temizledim. Controller'ıma geri dönüyorum. Page ikimi de oluşturacağım. Add view diyorum. Page iki. İçerisini temizledim. Şimdi index C S H T M L'ime geri döndüm. Burada üç farklı sayfam var ve bu üç sayfaya yönlendirme yapacağım. Bakın burada nasıl? Aslında göreceğimiz çıktı bu olacak. Web sitemin adı sol tarafta. Home sayfası, Page bir ve Page iki. Hangisine tıklarsam ona gideceğim aslında burada. Yani A ile bir yönlendirme var. O zaman bu li'ler içerisindeki A'ları düzenleyelim. E, helpers'ımızı projemize dahil ettiğimiz için şu href'i kaldırabiliriz artık. Ne yapıyorduk? E S P controller home E S P action index. Gelin bunu kopyalayalım. Controller ve action'ı kopyaladım. Şu href'lerle değiştireceğim. Bu artık index'e değil page bire gidecek değil mi? Page bir. Bu da page ikiye gidecek arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra şurada website name diyor. Ona herhangi bir isim verebiliriz ama bence dursun. Website name diye. İlgileneceğim kısım şurası. Buradaki container alanı. Aslında bakın buradan daha iyi anlayacağız. Buradaki container alanında ne yazıyorsa header'ın altındaki aslında content bölümümüzde o yazıyor. Mesela şunu kaldıralım. Buraya diyelim ki ana sayfa diyorum ve run'a basıyorum. Bakın ana sayfa yazısı content'te yazıyor. Buraya başka bir şey yazsaydım ekranda onu yazacaktı demek ki. O zaman gelin projemize dönelim. Buradaki P'yi kaldırıyorum. Buraya da ana sayfa yazacağım. Kaydettim. Şimdi her sayfada bu navigation bar'ın bulunmasını istediğim için her sayfaya bu kodların hepsini kopyalayacağım ve yapıştıracağım. Gelin projemize dönelim. Bunun tamamını kopyalayacağım. Ctrl A ile alıyorum. Kopyaladım. Page bire gideceğim. Page bire yapıştırdım. Tabi buradaki artık ana sayfa değil de Page bir olsun. Content kısmında yazan şey Page bir. Devam ediyorum. Page ikiye gidelim. Buraya da yapıştırdım. Buraya da Page iki diyelim. Şimdi artık işlemimiz hazır. Gelin projemizi başlatalım ve nasıl bir şeyle karşı karşıyayız onu bir görelim.
Hazır bir şey kullandık. Tag helper'ımızı ekledik. Aşağıda da A'larla yönlendirmeler yaptık. Aslında basit bir tasarım oluşturmuş olduk. Evet, ekranımız geldi. Bakın page iki, bire tıkladığım zaman page bir sayfasına, page ikiye tıkladığım zaman da page iki sayfasına yönlendiriliyorum. Home'a tıklarsam tekrar Home'a geliyorum. İstediğim şey buydu. Dikkat ettiyseniz ekranda tek değişen şey content bölümü. Yukarıdaki navigation bar hiçbir şekilde değişmiyor. Bakın hepsine tıkladığım zaman fark yok yukarıda. Sadece content bölümünde fark var. İşte böyle bir durumda genelde de sitelerimizde bazı şeyler değişmez. Bir önceki derste de sunumda hatırlarsınız. Footer, altta footer bölümümüz, üstte header bölümümüz, varsa sol tarafta sidebar bölümümüz veya sağ tarafta değişmeyecek alanlar. Ama bunları her sayfada tek tek yazmam gerekiyor şu an. Şu anki durumda öyle. Aslında layout yapılanmasıyla buna bir çözüm bulacağız. Çünkü mesela farz edelim buradaki page bir değil de artık mesela öğretmen listesi yapmak istiyorum. Ben bunu öğretmen listesi olarak değiştirmek istiyorum. Bakın çok ufak bir şey değiştirdim. Ama ben bunu değiştirdiğim zaman ne yapmam lazım şu an? Page bire gidip burada da değiştirmem lazım. Index'e gidip burada da değiştirmem lazım. Siz düşünün, daha büyük değişikliklerde ne yapacağız? Ne kadar zorlanacağız? Her sayfada şu otuz tane sayfam olsa otuz tanesi için benim bu değişikliği yapmam lazım. Gerçekten çok komik bence. Layout yapılanmasıyla bu işi çözeceğiz. Şimdi de ona geçelim. Şu an ihtiyacı anladık. Artık layout yapılanmasını görelim. Layout aslında bir C S H T M L dosyası. O yüzden Views altına gidip layout'umuzu açacağız. Ama layout genelde standartlarda bir tane dosya altında bulunuyor. Bu dosyanın adı Shared. Bu dosyanın altına add view diyeceğim. Çünkü bu da bir view arkadaşlar. View dedim. Bir view ekleyeceğim. İsmini standartlarda alt tire layout koyuyoruz. Herhangi bir isim verebilirsiniz. Ama shared altındaki layout nerede görseniz bunun layout olduğunu herkes anlayacaktır. O yüzden standartları kullanmak önemli diye zaten daha önce konuşmuştuk. Şimdi içerisindeki her şeyi temizledim. Yapacağım şey şu. İndeksime gidip indeksim içerisindeki her şeyi alacağım. Kopyaladım. Layout'uma gideceğim ve buraya yapıştıracağım.
Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Sayfada tekrar eden yapılar layout'ta bulunacak. Her tarafta değişen content kısmı her sayfada ayrı olacak. O yüzden burada tekrar eden alanlar zaten hemen hemen tamamı. Tek değişen yer şu container altındaki ana sayfa H üç yazan kısım. O zaman değişen kısma geliyorsunuz. Temizliyorum burayı. Render body yazıyorsunuz arkadaşlar. Render body dediğiniz zaman bizim view'larımız bu render body içerisinde gelip yerleşecek. Çünkü uygulama ayağa kalktığında siz bir sayfayı çağırdığınız zaman e, layout kısmı ayağa kalkacak. Sonra içerisindeki bu render body'ye bakacak. Diyecek ki aa, içinde bir render body var. O zaman ben ilgili sayfayı buraya basayım diyecek ve burayı ekranda gösterecek. Ama diğer her yer aynı bakın. Dikkat ettiyseniz. Şimdi gidelim bu işlemi indekste uygulayalım mesela. Artık indekste şunların hiçbirine ihtiyacım yok. Sadece şu H üçü alacağım. Diğerlerinin hepsini siliyorum. Bakın. H üçü koydum. Ama burada layout'u kullanmanız için bir şey yapmanız lazım. O da şu. Şu an ekranda sadece ana sayfa görünür. İndekse gittiğiniz zaman. Ama ben burada şunu diyeceğim. Ben bir layout kullanıyorum. O yüzden o layout'u çağırmak istiyorum diyeceğim. Gelin buraya bir at koyalım. Şöyle süslü parantezlerle bunu açalım. Layout diyelim. Eşittir. Burada layout'unuzun yolunu vereceksiniz arkadaşlar. Layout'umuzun yolunu verirken şu şekilde Alt G R'ye basıp Ü'ye basın. Daha sonra yazmaya başlayalım. Slash koyuyorum. Yani bu ne demek? Bu slash'tan öncesini sen otomatik doldur sitenin adıyla demek oluyor. Şu koyduğumuz işaret. Nasıl koyduk bunu? Alt G R'ye bastık. Basılı tuttuk. Ü'ye bastık. Zaten Ü'nün üzerine gelip klavyeden bakarsanız genelinde bu işareti göreceksiniz. Şu işareti koydum ve bir slash koydum. Benim layout'um nerede? Views altındaki shared altındaki layout'ta, değil mi? Yazalım o zaman. Views altındaki shared dosyası altında alt dire layout nokta C S H T M L. Sonuna da bir noktalı virgülümüzü koyalım. Şimdi demiş olduk ki ben bu sayfa çağrıldığı zaman layout'umu çağıracağım. Layout'un içerisindeki render body'ye de kendi content'imi, yani kendi içeriğimi basacağım. Siz bu sayfaya ne yazarsanız render body içerisine o yazılacak. Yani sadece bir tane etiket değil. Dilerseniz burada bir tane table koyarsınız.
İçerisine verileri doldurursunuz. Uzunca bir sayfa yaparsınız. Bu sayfanızın tamamı render body içerisine yerleştirilecek. O zaman gelin şunu kopyalamayalım. Orada da yazalım. Page bire gidelim. Page birde sadece ihtiyacım olan kısım neydi? Şu H üçtü. Onu aldım. Diğer her şeyi temizledim. Geldim buraya yazdım. Yukarıda da layout'umu çağıracağım. Layout eşittir string olarak yazmaya başlıyorum. Views altındaki shared'da alt tire layout diye bir şey var. C S H T M L. Bunu kullanacağım diyorum. Gelin page iki için de bunu yapalım. Kopyala yapıştır yapmıyorum. Lütfen siz de o şekilde yapmayın. Eliniz alışsın istiyorum çünkü. At layout views altındaki shared altındaki alt tire layout nokta C S H T M L dosyasını layout olarak kabul ettiğimi söylüyorum. Gelin projemizi çalıştıralım. Bakalım gerçekten doğru bir işlem yapmış mıyız? Öncelikle bunu görelim. Bakın page'e gittiğim zaman page değişti. Page ikiye gittiğim zaman sadece content'im değişti. Diğer her şey aynı şekilde kaldı. Şu an bunu yaparak mükemmel bir şey yaptık arkadaşlar. Layout'u kullanarak aslında bir web sitesi oluşturacağız. Bunu yapmadan da düzgün bir şekilde bir web sitesi oluşturamazsınız. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela burada bir değişiklik yapacaksınız. Geldim burada artık buraya öğretmenler diyeceğim. Buraya da öğrenciler yazacağım mesela. Projemi başlattığım zaman hiç başka bir yerden değiştirmeden tek bir noktadan her şeyi değiştirmiş oldum. Çok basit bir şekilde bakın öğretmenler ve öğrenciler. Yönetimi ne kadar kolay oldu değil mi? O yüzden layout'u kullanacağız arkadaşlar. Sıklıkla kullanacağız. Tabii e, ileride daha detaylarını da inceleyeceğiz. Render body var. Buraya yazacağımız başka e, ifadeler de var. Onları ilerleyen derslerde göreceğiz. Layout'u şimdilik burada bırakıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.